Rockstar Games G T A altıyı Mayıs iki bin yirmi altıya ertelemiş olabilir ama firma sonunda pat diye yayınladığı ikinci bir fragmanla gönlümüzü birazcık aldı. Neredeyse üç dakika uzunluğunda olan bu fragman, gelecek yıl oynayacağımız dünya ve hikaye adına birçok detayı içerisinde barındırıyor. Tabi söz konusu Rockstar Games olunca özellikle görsel ayrıntıların içerisinde kaybolmak mümkün. Bira şişesinin köpürmesi, içeceklerin hareketi, Jason'ın boynundaki zincir, terleme unsuru, kumda yürürken karakterlerin kumları saçması, kas yapısı, vücut ve tabii ki saç fiziği gibi teknik detaylar saymakla bitmez. Tüm bunların yanı sıra yeni detaylar illaki gelecektir ama biz fragmanı en ince ayrıntısına kadar taradık. Şimdi gelin fragmandaki tüm detaylara yakından bakalım. Bildiğiniz gibi oyun henüz duyurulmadan büyük bir sızıntı yaşamış ve çok erken aşamalarına dair oynanış videolarıyla karşılaşmıştık. Oyunun yeni fragmanı Jason'ın evinin çatısını tamir etmesiyle başlıyor. Jason burada bazı sızıntıları tamir ediyorum derken yaşanan büyük sızıntıya bir gönderme yapmış olabilir. Küçük ama başlangıç için keyifli bir diyalog olmuş. Fragmanın açıklamasında da belirtildiği gibi G T A altı kolay bir soygunda işlerin ters gitmesinin ardından kendilerini bir suç komplosunun ortasında bulan Jason ve Lucia'nın hikayesini anlatacak. İlk kahramanımız Jason Duval, işleri sürekli zorlaştıran bir dünyada rahat bir hayat kovalayan biri. Sorunlu bir gençlik geçirmiş, orduya katılarak bundan kaçmaya çalışmış ancak karanlık geçmişi anlaşılan onu yakalamaya devam ediyor. Birkaç sahnede giydiği tişörte bakacak olursak oyunun başlangıcında Leonida Denizcilik Merkezi için çalışıyor gibi gözüküyor. Ancak yeni güncellenen G T A web sitesindeki bilgiler sayesinde aynı zamanda yerel kaçakçılar için çalıştığını da biliyoruz. Oyunda kontrol edeceğimiz ikinci kahramanımız Jason'ın aşık olduğu Lucia Caminos. İlk fragmandan da hatırlayacağınız üzere Lucia, Leonida cezaevinde yatıyor ve bu fragmanda çıkış anını görüyoruz. Karakter açıklamasında daha iyi bir hayat için planları olduğu belirtilmiş. Tabi bu planlar içerisinde Jason var. Fakat ikili arasındaki güven ortamının sarsılacağı bir hikaye bizi bekliyor gibi gözüküyor. Tabi bu hayali gerçekleştirmek için önceki G T A oyunlarında olduğu gibi bolca çatışma, kovalamaca ve patlamanın içerisinden geçmesi gerekecek. Fragmanın başına geri dönelim. Jason'ın ev sahibi Brian adında yaşlı bir karakterle tanışıyoruz. Brian ya da Bay Hader olarak adlandırılan bu karakter uzun zamandır Leonida Keys üzerinden faaliyet gösteren bir kaçakçı. Bunu fragmanın ilerleyen bölümlerinde de gördüğümüz Brian's Boat Works and Marine adlı son derece yasal tekne işletmesi aracılığıyla yapıyor. Rusty Anchor Bar'da gördüğümüz içli meraklısı karakterin adı ise Cal Hampton. Kendisi Jason'ın arkadaşı ve aynı zamanda Brian'ın ortağı. Bu karakterin bir tür paranoya sorunu var. Bu yüzden söylediği her şeyi ciddiye almamamız gerekiyor. Aynı zamanda oyunun en renkli karakterlerinden biri olacağını şimdiden söyleyebiliriz. Fragmanda gördüğümüz bu kadının boynundaki altın zincir onun kim olduğuna dair ilk ipucumuz. Baylax, rapçi ve influencer'a dönüşmüş bir çift lise arkadaşı olan Real Demiz'in partneri. Roxy ve Only Raw Records ile yaptığı yeni plak anlaşmasıyla birlikte Vice City'de büyük bir çıkış yakalamayı umuyor. Influencer dünyasına yapılacak göndermeler belli ki bu ekip üzerinden olacak.
Real Dimes'ın menajeri Draquan şehrin yeraltı suç dünyasından çok müzik sektörüyle ilgilenen bir dolandırıcı. Şimdi elinde potansiyel olarak büyük bir hit var gibi gözüküyor. Günlerini daha çok striptiz kulübünde geçiren bir karakter olacak ve kendisiyle buradan muhtemelen sık sık görev alacağız. Bu kulüplerden bahsetmişken sahibi yerel bir Vice City efsanesi olan Bobby Ike. Bobby sadece G T A altı web sitesinde görülüyor. Bu da onun ve Draquin'in birlikte çalıştığını, uyuşturucu ve kulüp parasını tomurcuklanan bir müzik imparatorluğunu finanse etmek için kullandığını ortaya koyuyor. Bir nevi burada paravan şirketle birlikte para aklama durumu herhalde söz konusu. Son olarak sekizinci önemli karakter Raul Batista. Bobby Ike gibi Raul'un da fragmanda görmüyoruz ama G T A altı web sitesi onun Lucia ile birlikte çalışan çekici ve kurnaz bir banka soyguncusu olduğunu ortaya koyuyor. Dikkatsiz bir operatör, bu yüzden işlerin çok ama çok ters gideceğini şimdiden öngörebiliyoruz. Oyunun özetinden de anlaşılacağı üzere Jason ve Lucia'nın hikayesi bir işin ters gitmesiyle başlıyor. İki karakterin ulusal bir bankayı soyduğu bu sahne işlerin sapa sardığı olay olabilir. Jason'ın Lucia'yı Leonida cezaevinden almaya gitmesi zaten ikilinin çok öncesinden tanıştığının bir kanıtı. Hapishaneden çıkarken ilk olarak oyunun ana görselinde gördüğümüz elektronik kelepçe taktığını görüyoruz. Bileğindeki bu kelepçe diğer birkaç sahnede de net bir şekilde gözüküyor. Tabi ayağındaki kelepçeye bakacak olursak bir şartlı tahliye söz konusu. Lucia serbest kalma koşulu olarak toplum hizmeti yapacak gibi gözüküyor. Zaten birkaç sahnede ceza infaz dairesinin turuncu yeleğini giydiğini görüyoruz. Hatta bu sahnelerden birisinde kendisi çöp toplarken de gözüküyor. Fragmanın giriş kısmında ayrıca dikiz aynasından yansıyan görüntüler, polis sireninin duvara yansıması gibi başta da bahsettiğimiz tarzda birçok teknik detayda bulunuyor. Kız arkadaş teması G T A oyunlarının bir parçası olsa da bu kadar derin bir ilişkiyi ilk kez göreceğiz. Lucia ve Jason birbirlerine çok çok düşkün gözüküyorlar. Bu da ilk fragmandaki güven kelimesinin kafamızı kurcalamasına sebep oluyor. Hikayenin sonunda yine dramatik bir bitiş sinyalleri verilmiş. Bu ikili kesinlikle Vice City'deki suç dünyasının altını üstüne getirecek. İçeri girmesi Lucia'yı bu işlerden pek uzak tutacak gibi değil. Polislerden bahsetmişken G T A altının olay örgüsünden birinin bir grup yozlaşmış polis memurunu takip edeceğini şimdiden söyleyebiliriz. Burada birbirlerini korumaktan bahseden bir grup polis görüyoruz. Korumak istedikleri kirli sırları muhtemelen oyunda daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Sonrasında bir grup polisin pis bir binayı araştırdığını görüyoruz. Bunlar ilk fragmandaki vücut kamerası görüntülerinde gördüğümüz polislerle aynı kişiler olabilir. Raul'un olaylara dahil olması soygunları bir kez daha ana hikayenin önemli bir parçası yapacak gibi gözüküyor. Fragmanın ilerleyen kısımlarında Hızlı ve Öfkeli filmlerinde olduğu gibi devasa bir kasayı sürükleyen bir kamyonet görüyoruz. Bu da bazı tehlikeli kaçışlar, kovalamaca sahnelerinin olacağını işaret ediyor. Bu fragmanda gördüğümüz hemen hemen her şey ara sahnelerden alınmış olsa da oyun özellikleri olabilecek birkaç detay da görüyoruz. Fragmanın başlarında Jason'ın bir mağazadan hırsızlık yaptığını, kasadan para aldığı gözüküyor. Bu da mağaza soygunculuğunun geri döndüğü anlamına gelebilir.
Fragmanda çok sayıda hayvan gözüküyor. Mağazadaki kedi, sokakta bir Doberman köpeği, Jason ile Lucia'nın evinde bir yılan görüyoruz. Ayrıca iguana, çöp karıştıran bir rakun gibi detaylar da var. Oyunda bir evcil hayvan sistemi dahi olabilir. Çaldığımız tüm parayı <laughs> harcayabileceğimiz bir amaç gerçekten de iyi olurdu. Fragmanda Lucia'yı bir tür kafes dövüşüne katılırken görüyoruz. Vice City'de bir yerlerde yeraltı dövüş ringi aktivitesi de olabilir. Ayrıca Jason'ın sahilde ağırlık kaldırdığı görülüyor. San Andreas oyunun o unutulmaz ünlü egzersiz sistemi bu oyunda geri gelebilir. Aynı şekilde kilo alma gibi dinamikleri görmek bizi gerçekten de çok şaşırtmayacak. Yine Lucia'yı spor salonunda gösteren ekran görüntüsü bunun bir işareti olabilir. Ayrıca eski G T A'larda olduğu yaşam tarzı mini oyunlarının çoğunun yeni ve çok daha fazla çeşitle karşımıza çıkma ihtimali de var. Egzersiz yapıp yapamayacağımızı bilmiyoruz ama Lucia, Görevimiz Tehlike filmlerinden fırlamış gibi duran bu sahnede kaslarını esnetecek gibi duruyor. Tam da G T A'nın yeni oyunundan beklendiği gibi Vice City'de birkaç mini spor oyununda mevcut olacağı anlaşılıyor. Yeni görüntülerde ortaya çıkanlar arasında mini golf, bilardo, balık tutma, basketbol, kano, tüplü dalış ve motocross yarışları var. Ana görevlerin dışında yapılacak şeylerde pek sıkıntı çekmeyeceğiz gibi gözüküyor. Tabi bunlar sadece dışarıdaki aktiviteler. Bir sahnede bir kontrolcü ve PlayStation beş benzeri bir konsolu açıkça görebiliyoruz. Evde tıkılıp birkaç oyun oynayabilsek gerçekten de fena olmazdı. Oyunda G T A Vice City oynayabileceğimizi düşünsenize. Tamam, birazcık abartmış olabilirim ama konu Rockstar Games olunca imkansız da değil. Elbette oyunun dünyası bu kadar güzel gözükürken içeride çok uzun süre kalmak istemeyeceğiz. Keşfedilecek devasa bir açık dünya var ve artık G T A altı haritasında ziyaret edebileceğimiz önemli yerler hakkında daha fazla şey biliyoruz. Bir sürü yeni ekran görüntüsü ve Rockstar web sitesi sayesinde bu yerlerden bazılarının ayrıntıları verilmiş. İlk olarak tabii ki Vice City'nin kendisi var. G T A altı web sitesi seksenlerden çok uzaktayız ama Vice City hala Amerika'nın güneş ve eğlence başkenti diyor. Amerika'nın ihtişamı, telaşı ve açgözlülüğü tek bir şehirde toplanmış. Her mahallede yapacak bir şeyler var. Sahildeki otellerden ve parlak beyaz kumlardan, Little Cuba'nın hareketli pastanelerinden ve Tishawaka'nın bit pazarından korsan markalarına, dünyanın gemi yolculuğu başkenti Vice City limanına kadar ifadesi yer alıyor. Ayrıca şehirdeki belli kuruluşlar hakkında biraz daha bilgi verilmiş. Son fragmanda görüldüğü gibi dokuz bir dokuz Vice City kulübünü görüyoruz. Birinci fragmanda üzerinde çok büyük bir pankart taşıyan bir uçak vardı. Bu muhtemelen Miami'deki gerçekten de var olan Eleven Gece Kulübü'ne bir gönderme. Ayrıca gerçek hayattaki Miami Dolphins'in turkuazına şüphesiz bir gönderme olan Manatees forması giyen bu adamla Vice City'nin spor tarafına da bir göz atmamıza izin verilmiş. Ayrıca bir basketbol takımına ait gibi gözüken şapkasındaki logonun alt kısmını da görebiliyoruz. Neyse ki Vice City'nin Sahara Arenası'nın bir ekran görüntüsü de bizlerle paylaşılmış. Ekran görüntüleri ayrıca modernize edilmiş Ocean View Hotel'e, komşusu Ocean Beach'e ve Vice City Havaalanı'nın dışındaki tabelaya da göz atmamızı sağlıyor.
Gerçek hayatta da var olan Florida Keys'ten esinlenerek yapılmış bir diğer büyük alan ise Leonidas Keys. Rockstar web sitesi, giyim kuralları rahat, barlar dolu. Bu tropikal takımadadaki yaşam gösterişli değil ama bir o kadar kolay. Keyfinize bakın ve bir şezlong çekin ama dikkat edin. Amerika'nın en güzel ve tehlikeli sularından bazılarının hemen önünde duruyorsunuz açıklamasına yer verilmiş. Muhtemelen başta da bahsettiğimiz Brian'ın dükkanını burada bulacağımızı düşünüyoruz. Brian'ın uyuşturucu kaçakçılığı operasyonlarının ön cephesi haritanın bu kısmı olacak. Fragmanda yoğun olarak gösterilen yerlerden bir tanesi de Rusty Anchor. G T A altıya geri dönen bira markalarının birçoğu daha önceki oyunlardan hatırlıyoruz. Bunların arasında Pisswasser, Stranzo, Pendejo, Patriot ve burada sol üstte yer alan Logger Beer için büyük bir yeşil tabelaya yer verilmiş. Ve buradaki barda gözükmese de burada birkaç Lavazas Beer görüyoruz. Şişedeki bira köpüğüne bile dikkat edilmesi Rockstar Games'in detaylara ne kadar önem verdiğinin bir işareti olsa gerek. Jason ve Lucia bardan ayrılırken The Hammers The Strummers için bir konser posterini görüyoruz. yirmi dört Ağustos'ta Rusty Anchor'da çalıyorlar. Oyunda konser gibi organizasyonlarda olabilir. Yine bu barın içerisindeki tabelaya baktığımızda Roxy kasırgasını anan bir tahta parçası görüyoruz. Bu aşırı hava koşullarının G T A altı dünyasının bir parçası olduğuna işaret ediyor olabilir. Kesinlikle Red Dead Redemption ikinin inanılmaz hava değişimlerinin çok daha iyisini göreceğimize eminiz. Buradaki Leonidas Keys'in birkaç ekran görüntüsünü daha görüyoruz. Bölgede başka hangi vahşi yaşamı bekleyeceğimizi gösteriyor. Bunlar arasında kertenkeleler ve cazip bir şekilde kaplumbağalarla tüplü dalış yapma gibi bazı aksiyonlara da yer verilmiş. Gelelim G T A altının sulak alanı olan Grass Rivers'a. Rockstar tarafından Leonida tacının evcilleştirilemeyen mücevheri olarak tanımlanıyor. Bu ilkel alanın yüzeyinin altında ne olduğunu asla bilemezsiniz ifadesine de yer verilmiş. Tabii ki timsahlar en ünlü cazibe merkezi olabilir. Fragmanın sonunda Jason'ın bataklık üzerinde bir helikopteri uçurduğu sahnede bu konumun bir anlık görüntüsünü görüyoruz. Birinci fragmanda da görülen aynı aracı kovalıyor gibi gözüküyor. Yeni ekran görüntüleri ise bize Grass Rivers hakkında çok daha fazla detay vermiyor. Sadece bir değil, iki değil, üç tane farklı timsah görüyoruz. Bunlardan bir tanesi de yerel halkın avcılık zaferine konuk olmuş. Gellhorn Limanı Leonidas'ın unutulmuş sahili olarak karşımıza çıkacak. Ucuz moteller, kapalı turistik yerler ve boş alışveriş merkezleri turistleri geri getirmeyecek ama bir zamanlar popüler olan bu tatil yerinde yeni bir ekonomi olduğu söylenmiş. Bir arazi motosikletine atlayın ve cüzdanınızı sıkı tutun ifadeleri de dikkat çekiyor. Anlayacağınız üzere oyunun en tekinsiz bölgelerinden bir tanesi burası olacak. Gellhorn Limanı fragmanda oldukça önemli bir yer tutuyor. Burada Jason ve Lucia'yı yoğun bir araba kovalamacasında da görüyoruz.
Lucia'nın da bir Gellhorn International tişörtü giymesi G T A altı haritasının birden fazla havaalanına sahip olacağını gösteriyor gibi. Ayrıca hem fragmanda hem de bu yeni ekran görüntüsünde Gellhorn limanında bulunan Starlet Motel'de yakından bakıyoruz. Bunun G T A altı hikayesinde oldukça büyük bir rol oynayacağını düşünüyoruz ve Lucia ile Jason'ın bazı görüşmeleri de burada olacak gibi gözüküyor. Yeni ekran görüntüleri bize ayrıca bazı gece kulüplerinin ilanlarını da gösteriyor. Söz konusu Vice City bölgesi olunca zaten gece eğlencesinden mahrum kalmayacağımızı şimdiden söyleyebiliriz. Tüm bu detaylardan sonra görünüşe göre G T A altı haritasının tam ortasında Ambrosia bölgesi var. Rockstar web sitesinde Leonida'nın kalbinde bedeli ne olursa olsun Amerikan endüstrisi ve eski usul değerleri hala hüküm sürüyor. Elite Kristal şeker rafinerisi istihdam yaratırken yerel motorcu çetesi neredeyse geri kalan her şeyi sağlıyor ifadelerine yer verilmiş. Oyunun birinci fragmanında Ambrosia'da bira içip çamurda eğlenen birçok insan gördük ancak bu sefer neredeyse hiçbir detay yok. Sadece Final Chapter motorcu çetesine iyi bir bakış sağlayan bir avuç yeni ekran görüntüsüne sahibiz. Ayrıca ateş ve duman havayı doldururken endüstrinin bu imajını güçlendiren birkaç manzaraya da yer verilmiş. Açıklanan son bilgiler ışığında Leonidas turumuzun şimdilik son durağının Kalaga Dağı olduğunu söyleyebiliriz. Eyaletin kuzey kesiminde bulunan Kalaga Dağı için birinci sınıf avlanma, balık tutma ve arazi parkurları sunmaktadır ifadesi yer alıyor. Ayrıca çevredeki yemyeşil ormanlık alanda kırsal kesim sakinleri ve paranoyak radikaller hükümetin meraklı gözlerinden uzakta yaşamaktadır ifadelerine de yer verilmiş. Yine fragmanda Kalaga Dağı'na dair pek bir şey görmüyoruz ancak yeni ekran görüntülerine baktığımızda bize buradaki vahşi yaşamın bir kısmını gösteriyor. Çünkü büyük kediler G T A beşte Chiliad Dağı'nda olduğu gibi birçoğumuzu terörize ettikten sonra G T A altıda tekrar karşımıza çıkacak gibi gözüküyorlar. Rockstar Games bazıları hakkında bilgiler vermese de fragman boyunca firma tarafından henüz detaylandırılmamış diğer bazı bölgeler için de işaretler görüyoruz. Bunlar arasında Southside, Peacock Bay, Marin County ve Vicedale Country gibi yerler yer alıyor. Jason ve Lucia'nın dairesindeki televizyonda bizlere ayrıca G T A altı Ammu-Nation'da bir ya da iki şubesini çok sık bir şekilde ziyaret edeceğimizi gösteriyor. Bu T V reklamında ayrıca daha önce G T A üç ve Vice City döneminde görülen bir karakter olan Phil Cassidy'nin yeni versiyonunu görüyoruz. O zamanlar Fully Cocked Gun Shop'ın sahibi olan bu karakter nihayet H D makyajıyla karşımıza çıkıyor. Karakterin bu yeni versiyonu G T A'nın önde gelen silah mağazası Ammu-Nation'ın sahibi olarak gösterilmiş. Silahlardan bahsetmişken oyunda kullanabileceğimiz cephaneliğe de kısaca bir göz atalım. Bunlar arasında Shrewsbury av tüfeklerinin geri dönüşü de var ve Lucia'yı burada büyük bir patlama için bomba atar kullanırken görüyoruz. Ayrıca burada bir S M G var. Phil'in Ammu-Nation reklamında görüldüğü gibi G T A altıda ateşlenecek çok ama çok sayıda silah olacağını söyleyebiliriz. Tabi bu duruma hiçbirimiz şaşırmadık. Araçlar olmadan G T A dünyası da olmazdı. Sonuçta bu bir araç hırsızlığı oyunu.
Bu mavi El Camino benzeri Vapid ile başlayarak fragman boyunca birkaç büyük araba markasını görebiliyoruz. Vapid markası G T A evreninin her yerinde görülüyor ancak buradaki yeni bir model gibi duruyor. Oyundaki karakterlerden Brian da bir Vapid kullanıyor gibi duruyor. Bu sefer G M C benzeri büyük bir kamyon tercih edilmiş. Bu G T A altının kara kara versiyonu olabilir. Jason'ın evinde bin dokuz yüz ellilerden fırlamış gibi gözüken gök mavisi bir araba park halinde duruyor. Arka yüzgeçleri ve yuvarlatılmış köşeleriyle G T A Vice City'nin Oceanic modeline oldukça benzediğini söyleyebiliriz. Jason mahallede gezerken kaputun üzerinde pembe pati izleri olan beyaz bir arabası olan bir kadının yanından geçtiğini görüyoruz. Izgarada yer alan logo G T A'nın Mitsubishi modeline eşdeğer olan Maibatsu şirketine ait. Bu araba aslında G T A beşte modifiye edilen Mitsubishi Evo'yu temel alan popüler bir araba olan Maibatsu Sunrise R'ye çok benziyor. Rıhtım tarafına gittiğimizde Dinka marka bir tekne görüyoruz. Bu daha önce G T A beşte gördüğümüz bir markaydı ve Predator teknesinin Lure Predator isimli yeni bir versiyonu var gibi gözüküyor. Bu karenin arka planında raylar üzerinde ilerleyen bir metro treni de görüyoruz. Belki de bu oyunun ana mekanikleri arasında hızlı bir seyahat sistemi olacağını gösterebilir. Muhtemelen toplu taşımada bu tarz yenilikler görebiliriz. Ekibin devasa bir kasayı çaldığı sekansta kasanın bir Bravado Bison dört kapılı kamyonet tarafından sürüklendiğini görebiliyoruz. Dominion Otel'in önüne park edilmiş turuncu bir Benefactor Shafter ve parlak yeşil bir Pegassi Tempesta'ya benzeyen bir araç da yer alıyor. Bir Buzzard helikopteri Grass Rivers'da bir bot kovalarken görülüyor. Burada Jason ve Lucia bir Sea Shark jet ski üzerinde görüyoruz. Ve burada da Jason'ı yeni bir Western motosiklet şirketi motosikletine binerken ve tepelerinde klasik bir Dodo deniz uçağı uçarken gözüküyor. Bu sahnede birazcık daha spesifik bir ayrıntı var. Ancak yakınlaştırıldığında bu kamyondaki Liberty City plakasını iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunun dışında bir araç plakasında Georgia eyaletinden esinlenildiğini düşündüğümüz ve seride ilk defa adı geçen Gloriana eyaletinin adını da görüyoruz. Son olarak bir önceki fragmanda Jason ve Lucia'nın kullandığını gördüğümüz arabanın üstten çekilmiş bir görüntüsü var ki burada muhtemelen Sabre Turbo'nun G T A altı versiyonu var gibi gözüküyor. Ayrıca gökyüzünde G T A serisi boyunca görülen ticari bir havayolu olan Flyas uçağını da net bir şekilde görüyoruz. Yukarıdaki araçların birçoğu gibi bir tane satın alabileceğimizden şüpheliyiz ama eminim birçoğumuzun ilk hedeflerinden bir tanesi bunları çalabileceğimiz hava yolları olacak. Son olarak tüm bu G T A altı görüntüleri PlayStation beşte çekilmiş Rockstar Games tarafından resmi olarak açıklandı. Ve tabii ki oyunun yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda hem PlayStation hem de Xbox konsolları için geleceğini hatırlatalım. Başta da belirttiğimiz gibi G T A fragmanında onlarca detay bulmak mümkün. Sizin favori detaylarınız neler? Lütfen kendi bulduğunuz detayları da aşağıda bizimle paylaşmayı ve ayrıca G T A altı karakterleri için yaptığımız videoya da göz atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. I G N'le kalın.